Öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün sizlerin karşısına geçmemdeki sebep aynı Türk Tabipler Birliği gibi Türkiye'de faaliyet gösteren ve yaklaşık altı yüz bin üyesi olan Türk Mühendis ve Mimarlar Mimar Odaları Birliği'nin e, yapmış olduğu bir hukuksuz bir uygulamadan bahsetmek istiyorum. Öncelikle bu hukuksuz uygulamanın muhatabı direkt benim. Değerli basın mensupları, ben aynı zamanda bir inşaat mühendisiyim. Tüm inşaat mühendisleri gibi Türkiye'de bin dokuz yüz elli dört yılında kanunla kurulmuş bir meslek grubuna, İnşaat Mühendisleri Odası'na kayıtlı bir inşaat mühendisiyim. Bu İnşaat Mühendisleri Odası'nın bugün itibariyle yaklaşık yüz otuz bin üyesi bulunmakta. Aynı zamanda bu İnşaat Mühendisleri Odası'nın Türkiye'nin yirmi altı değişik ilinde yirmi altı tane de şubesi var. Bu yirmi altı şube başkanı zaman zaman İnşaat Mühendisleri Odası ile ilgili, yani kendi kurumlarının genel merkezleri uygulamalarıyla ilgili bir takım açıklamalar yapıyorlar. Bakınız, Kocaeli İnşaat Mühendisleri Oda Başkanı, İnşaat Mühendisleri Odası'nın neden terörle mücadele sonucunda verdiğimiz şehitlerle ilgili bir taziye mesajı yayınlamıyor, bir basın açıklaması yapmıyor diye bir demeci var Kocaeli İnşaat Mühendisleri Oda Başkanlığı. Bu basın açıklamasından sonra İnşaat Mühendisleri Odası kendisine bağlı bulunan bu Kocaeli'ndeki arkadaşımıza yönelik anında bir soruşturma açıyor. Yine Bursa İnşaat Mühendisleri Oda Başkanı katıldığı bir toplantıda Türk Tabipler Birliği'ni eleştiriyor ve kendi oda genel merkezinin de bir siyasi parti gibi davrandığını, dolayısıyla bunu terk etmesi gerektiğini ifade ediyor. Bursa İnşaat Mühendisleri Oda Başkanı yapmış olduğu bu açıklamadan dolayı yine İnşaat Mühendisleri Odası Genel Merkezi tarafından hakkında bir soruşturma açılıyor. Yine Rize'de İnşaat Mühendisleri temsilcisi bir arkadaşımız, Rize'de biliyorsunuz bir süre çok tartışıldı. Taş ocakları mevzusu vardı. Bu taş ocaklarıyla ilgili Rize'deki bu inşaat mühendisi arkadaşımız, temsilci arkadaşımız, ya bu Rize'yi ilgilendiren bir mesele, bırakın bu konuyla ilgili Rizeliler karar versin diye bir açıklama yaptığından dolayı bu arkadaşımızı İnşaat Mühendisleri Odası ertesi gün görevinden aldı. Ben de bunun üzerine aynı burada Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde sizlerin huzurunda bu üç şube başkanımızın hakkını savunmak için burada bir basın açıklaması yaptım. Ve o basın açıklamasında da İnşaat Mühendisleri Odası'nın bölücülere alan açtığı ve kullandıkları dille de bir siyasi parti gibi, bir muhalif, muhalefet siyaset, siyasi partisi gibi e, tavır içerisinde olduğunu, bunu da bir an önce bırakmaları gerektiğini, kendilerinden farklı çıkan seslere de tahammül göstermeleri gerektiğini burada sizlere ifade ettim. Bunun üzerine, bunun üzerine İnşaat Mühendisleri Odası benimle ilgili bir soruşturma açıyor. Bana bir evrak gönderdiler ve benim bu kürsüden yapmış olduğum açıklamadan dolayı bir savunmamı istediler. Ben de yine bu kürsüye geldim. Onların benden istemiş oldukları savunmayı böyle bir boş bir kağıdı zarfa koyup kendilerine yolladım. Bunun üzerine bu arkadaşlarımız bununla da yetinmeyip bana o yapmış olduğum savunma sonucunda bir ceza vermişler. Ceza da nedir arkadaşlar? otuz gün süreyle serbest meslek uygulamasının yasaklanması, men edilmesi. Yani benim elimden inşaat mühendisi kimliğimi otuz gün süreyle aldıklarını beyan eden bir e, cevabı bana yollamışlar. Şimdi değerli arkadaşlar, birincisi ben aziz milletimizin oylarıyla seçilen bir milletvekiliyim. Benim bir görevim de milletimizin, vatandaşımızın haklarını, hukukunu bu milletimizin bize vermiş olduğu yetkiyle gelip bu kürsülerden savunmak. Bunları yaparken de aynı zamanda vatandaşlarımızın dertlerini, çiftçimizin, esnafımızın olduğu gibi bu tür meslek örgütlerinde çalışan, görev alan arkadaşlarımızın da problemlerini, sıkıntılarını bu kürsülerden gelip açıklıyoruz. Bunun üzerine İnşaat Mühendisleri Odası'nın benimle ilgili vermiş olduğu bu kararı kınadığımı bildirmek istiyorum. Bunun bizim için yok hükmünde olduğunu da ifade etmek istiyorum. Ve tekrardan şunu ifade ediyorum. İnşaat Mühendisleri Odası bir avuç bölücülere alan açan insan tarafından ele geçirilmiş bir odadır. Bu odayı bugün yönetenler yarın çocuklarına miras olarak bugün benim gibi insanlara açmış oldukları soruşturmaları bırakıyorlar. Bir gün onların torunları, onların babalarının veya dedelerinin vatansever, milliyetçi ve muhafazakar insanların hakkını savunduğundan dolayı bir milletvekiline verdikleri cezayla anılacaklar. Bunu önce ifade etmek isterim. Bakınız, bu oda Mustafa Kemal Atatürk'ün maskesinin altında bölücülere alan açıyor. Bu odanın bugüne kadar söylediği tüm söylemler aslında H D P çizgisinde bir siyasetin devamı olduğunu biz çok net bir şekilde görüyoruz. Kadınlara yönelik şiddeti eleştiriyoruz diye her defasında bu odanın yapmış olduğu açıklamaları duyarız. Ancak bunların kadından anladığı, üzülerek söylüyorum, İzmir'de ölen bir kadın vardı biliyorsunuz. Deniz isminde. Kıyameti kopardı bu oda.
H D P il binasında öldürülen kadınla ilgili kıyameti kopardılar. Ama aynı oda şehit edilen Aybüke öğretmenle ilgili tek satır bir açıklama yapmadı. Siz hangi toprakların insanısınız? Siz hangi ülkeye mensubiyet duyuyorsunuz? Siz Mustafa Kemal Atatürk'ü kendi kirli işlerinize emel ediyorsunuz. Dolayısıyla sizleri kınıyorum ve sosyal medyamda yapmış olduğum bir açıklamam vardı. O açıklamayı yine tekrar edeceğim. Çünkü o açıklamadan beyler veya beyefendiler çok kırılmışlar. Sosyal medyamda şunu söylemiştim. Bölücülere alan açan nefesinizi keseceğim demiştim. Ve buradan yine Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden ifade ediyorum. Sizin ensenizdeyiz. Bölücülere alan açan nefesinizi kesene kadar da bu kürsüde veya başka bulduğum her platformda sizlerin bu iki yüzlülüğünüzü millete deşifre edeceğim. Tekrardan katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Sorusu olan arkadaşımız varsa alabilirim. Aynı konuşmayı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde genel kurulda da yapıp orada da kayıtlara geçirmek istiyorum ki tarih huzurunda biz ne yaptığımızı biliyoruz ama aynı zamanda tarih huzurunda da bu bölücülere alan açanların da ipliğini pazara çıkartacağız Allah'ın izniyle.